Herkese merhaba arkadaşlar. Benelli TRK 702X'in yakıt konusu biliyorsunuz çok konuşuluyor. Rodaj öncesi, rodaj sonrası. Ben rodajımı yaptırdım. Şu an kilometrem 1380 kilometrede. Total kilometre görüyorsunuz. Şu an bir depo benzinle benzin ışığı yanana kadar 271,5 kilometre yaptım. 271,5 kilometreyi odaklarsa göstereyim şuradan. 16,7 litre yakıt harcadık. Yani bu demek oluyor ki benzin ışığı yandıktan sonra ortalama içerisinde 3,5 litre falan yakıt bulunuyor. Buna nazaran hesaplamamızı yaparsak hesap makinemize geçelim şimdi. 16,7 litre yakıt almıştık. Bunu yaptığımız kilometreye bölüyoruz. 271,5 kilometre. Ortalama kilometreye 0,06 litre benzin yakmışız. Bunu 100 kilometreye çarparsak 6,17 litre. Yani Benelli TRK 702X'imiz ortalama karma yakıt olarak şehir içi şehir dışı 6,17 litre yakıt harcıyor. Şimdi de o çok sorulan sorunun Benelli TRK 702X'in kilometreye ne kadar yaktığını hesaplayalım birlikte. 18 Nisan 2025 tarihi itibariyle benzin kurumuz 46,69 kuruş. Biz 16,7 litre benzin aldık ve buna toplamda tutarda 782 lira 52 kuruş ödeme yaptık. Hesap makinemizi açalım birlikte. 782 lira 52 kuruşu yapmış olduğumuz kilometreye 271,5 kilometreye bölüyoruz. Burada da kilometreye 2,88 yaktığını hesaplıyoruz arkadaşlar. Bir Benelli TRK 702X kullanıcısı olarak 700 cc'lik çift silindirli bir motorun bu kadar yakması bence gayet normaldir. Kilometre ilerledikçe, rodaj tamamlandıkça bu yakıt düşeceğine inanıyorum ben. Bu ortalama ara sıra sıkıştırarak birazı uzun yolda, birazı şehir içinde yapılmış bir ortalama yakıt tüketimidir. Tabii ki performanslı kullandığınız zaman artacaktır. Normal kullandığınız zaman illaki bu değerlerin altına bir tık düşecektir. Ama güncel itibariyle Benelli TRK 702X'imiz bu şekilde yakmakta arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler şimdiden.